Köşkün restorasyonu devam ediyor. Bu işlerden Dondon ve Albay sorumlu. Köşkün boyası yenilenecek. Albay boyacıları çağırıyor. Geldiler. Hadi bakalım boya başına minikler. Dondon boyayı miniklere uzatıyor. Oo, boyaya bulandılar. Minik kızdı. Ama nafile. Hadi iş başına. Minikler büyük bir titizlikle çalışıyor. Harika oldu. Minikler bu işi halletti. Ama anlaşılan daha bitmedi. Minikler Albay ve Dondon'u takip ediyorlar. Oo! Köşkün sahiplerinin tabloları. Ne kadar da gösterişliler. Şu mücevherlere bakın. Hemen hayallere daldılar. İş başına minikler. Hızlıca işlerinin başına gidiyorlar. Boyalarla eskimiş tabloyu yeniliyorlar. Galiba miniğin bir fikri var. Dinleyin çocuklar. Bu fikri sevdiler. Şuna bakın, dişleriyle ipi kesti. Olamaz, tabloyu çalıyorlar. Şunların kaçışına bakar mısınız? Bizimkiler çok kızgın. Hırsız minikleri hemen yakalamalılar. Sakız mı? Ağzına attı ve çiğneyip yere fırlatıyor. Albay miniklerin peşini bırakmıyor. Yağlı boya silahı işine yarayacak. Evet, boyayı sıktı. Hop, minikler kayıp düştü. Neyse ki albay tabloyu kurtardı. Bunu hak ettiler. Bizimkiler köşkü korurken güneş tutuldu. Hazırlar. Minik yaramaz güneşi dev bir yüzük olarak gördü. Yüzük onun olmalı. Merdivenle yüzüğe ulaşabilirler. Harekete geçmeye hazırlar. Bizimkilere görünmeden sessizce hareket ediyorlar. İhtiyaçları olan malzemeyi aldılar. Yüzük sandıkları güneşe ve aya dayadılar. Bu kutudakiler de işe yarayacak. Hepsini tek tek fırlatarak kendi merdivenini yapıyor.
Upuzun bir merdiven olmalı. Çok iyi gidiyorlar. Sonunda başardılar. Onlara engel olmalılar. Ama nasıl? Albay düşünüyor. İşte buldu. Merdivenin her basamağını parçalayacak. Tam da ulaşmışken olacak iş mi? Güle güle koca yüzük. Gelin buraya sizi minik hırsızlar. Albay üçlüyü tüm gücüyle fırlattı. Olacağı buydu. Dondon'un da koca yüzükle ilgili hayalleri var. Koşarak albayın yanına gidiyor. O yüzüğü gökyüzünden yere indirebilirler. Harika! Albay bu muhteşem fikri duyunca Dondon'u biraz sarstı. Peki ne yapmalılar? Albayın tabii ki sağlam bir planı var. Roket yapacak. Kazmayı eline aldı ve duvarı kırmaya başladı. Evet. Şimdi şu dinamitleri yerleştirelim. Hadi Dondon, uçuş vakti geldi. Hızla merdivenleri tırmanıyorlar. Artık hazırlar. Bu kibritle dinamitleri patlatacaklar. İşte! Koca yüzüğe doğru hızla yükseliyorlar. Minikler yüzeye ulaşmalı ama nasıl? İşte buldu. Üçlü yine kafa kafaya veriyor. Bu defa başaracaklar. Süs havuzunun yanına geldiler. Yaydan zıplayarak havuzun en tepesine ulaştılar. Sona kalan bu işi tamamlayacak. Boruyu tamir etti. Arkadaşlarının yanına koşuyor. Zıpla bakalım. Sular gürül gürül. Fışkıran sular minikleri havaya uçurdu. Bakalım koca yüzüğe kim ulaşacak? Albay miniklere engel olmaya çalışıyor.
Yüksek voltajlı bir pil. Eyvah! Cızır cızır elektriğe tutuldular. Miniklerin neşesi yerinde. Adım adım yükseliyorlar. Dondon ve Albay koca yüzüğü miniklere kaptırmak istemiyor. Kendilerini hızla fırlattılar. Minikler de atağa geçti. Hepsi yüzüğün peşinde. Olamaz, yüzük değil de güneşmiş. İşte şimdi yandılar. Dondon çok neşeli. Bil bakalım içinde ne var? Bir keman. Albay dinlemeye hazır. Mini konser başlasın. Hey, bu güzel melodilerle dinleyicileri arttı. Bir dakika, neler oluyor? Kepçeyle asfaltı kazıyorlar. Bu gürültüye dayanılmaz. Albay neler olduğuna bakıyor. Olamaz. Her yerde çalışma var. Sesler onu çıldırtıyor. Dur bakalım küçük adam. Sen de kazmayı bırak. Aa, ağlıyor. Bir yumrukla bütün dişlerini döktü. Artık gürültü yapamazlar. Oldu bu iş. Rahatça Dondon'u dinleyebilirsin. Hayır, yeniden. Dondon ve Albay bakmaya gidiyorlar. Bu defa ses garajdan geliyor. Albay kepengi kaldırıyor. Anlaşılan minikler davula merak sarmış. Çok sinirlendi. Kesin bakalım şunu. Dondon durduruyor. Ve albay da. Çok kızmış görünüyor. Davul paramparça oluyor. Zavallı minikler ne hale düştüler. Gözyaşları sel oluyor. Ağlamayı bırakmasını istiyor. Şimdi yeniden ağlıyorlar. Çok kızdı. İkisini de susturdu. Hey, bu müzik de nereden geliyor? Hemen nereden geldiğini bulmalılar. Pencereden bakmaya çalışıyorlar. Ah Don Don, mini kızdırdın. Ödeşme planı yapmalılar. Bu araç işlerine yarayacak. Kıpırdayın çocuklar.
Jantın vidalarını tek tek söküyorlar. İşte oldu. Şu ağaçla da işleri tamamlanacak. Ufaklık koca ağacı kökünden söküyor. Hızlıca janta vurdu. İşte oldu. Minik yaramaz jantı kucaklayıp vincin ucuna taktı. Geriye bir tek şey kaldı. Şu koca tokmak işlerine yarayacak. Hadi bakalım gösteri başlasın. Ses dalgaları yaramazları sağa sola fırlattı. Kulakları sesten korumak gerek. Hepsi kulaklıklarını takıyor. Üç minikler harekete geçti bile. Traktörle pencerenin önüne gidiyorlar. Gerçek konser şimdi başlıyor. Bu gürültüyle evi başlarına yıkacaklar. Her şey çatlayıp kırılıyor. Bu ses gerçek bir işkence. Dur demenin zamanı geldi. Sesin kaynağını buluyorlar. Bakalım neredeymiş? Kapının arkasından baktılar. Şimdi görürsünüz. Yaramazlar yine yakalandı. Galiba kaçma vakti. Görünüşe göre pes etmek yok. Bizimkiler ses dalgalarıyla mücadele ediyor. Ama çok zor. Sesin yönünü tersine çevirdiler. Ve minikler uçup gidiyor. Dondon ve Albay yaramazların tepesine çöktü. Kafalarına kapıyı geçirdiler. Gelin bakalım buraya. Gerisini ağaç kakan halleder. Dondon konserine kaldığı yerden devam ediyor. Bu ses minikleri çıldırtıyor. Siz bu işi ona bırakın. Acaba ne yapacak? Tabii ki buldu. Dev bir piyano harika bir fikir. Gerekli aletleri topluyorlar. İşte burada. Şu krikoyu da aldık mı tamam. Oo.
Yaramazlar işe koyuldu. İlk iş yaya geçidinin etrafını kazmak. Evet. Şimdi krikoyla kestikleri asfaltı kaldırıyorlar. Biraz ortalayalım. İşte hazır. Son olarak etrafını metal panellerle kaplıyorlar. Bir, iki, üç ve dört. Yeni icatları harika görünüyor. Her yerinden farklı sesler yükseliyor. Dondon ve Albay bu müzikle büyülendi. Bizimkileri denemeye çağırıyorlar. Buna çok sevindiler. Yaramazlar neyin peşinde? Bu bombalar da nereden çıktı? Olamaz. İşte patladı. Ah çocuklar. Bugün çok eğleneceğiz. Hediye ve parti malzemelerini arabaya doldurdular. Minikler bu eğlenceyi asla kaçırmaz. Dondon arabadan inmelerini istiyor. Ama onlar laftan anlamıyor. Sözden anlamazlarsa böyle olur. Minik biraz kızdı. Yuvarlanarak araba egzozunu tıkadı. Albay arabayı çalıştırmayı deniyor. Peki neden olmuyor? Hadi bir daha. Şu haline bakın. Bu araba neden çalışmıyor acaba? Hmm. Albayın bir İngiliz anahtarına ihtiyacı var. O alet çantası yaramazın elinde. Ver artık şu çantayı Dondon'a. Ve kovalamaca başladı. Gel buraya, kaçma. Ağacın etrafında çılgın bir koşturma. Ağaca tosladı. Albay duruma el atacak. Hadi albay, sıra sende. Yaramaz egzozdan çıktı. Başka yerleri kurcalayacak galiba. Hızlıca arabanın tekerleklerini sökmeye çalışıyorlar. Dondon ve albay yaramazın etrafını sardı. Ver bakalım şunu. Ne? Bu kutu boş. Ve albaydan sert bir şut. Şu yaramaza bakın, sanki arabanın bakımını yaptı da bizimkilere teslim ediyor. İyi yolculuklar.
Yine bir tuhaflık var. Olamaz, araba dağıldı. Yaramazlar arabada ne varsa toplayıp kaçıyor. Zavallı Dondon, bu sana yapılır mı? Acaba ne yapabilirler? Ağacın kabuğunu dikdörtgen şeklinde kesip alıyor. İşte. Bu tamam. Nefesine kuvvet albay. Tekerlekler hazır. Bu korna çok yakışır. Direksiyonun yeri de hazır. Hula hoop'u getir Dondon. İşte oldu. Köpükten dev bir baloncukla işte arabaları hazır. Harika. Çak bir beşlik. Arabayı çalıştırmak için harekete geçtiler. Yolculuk başlıyor. Dondon ve Albay balon arabalarıyla miniklerin peşinde. Zıp zıp ilerliyorlar. Eğlence meraklısı yaramazlara baksanıza. Bizimkiler balon arabalarıyla zıplaya zıplaya yaramazların tepesine çöküyor. Pestile döndüler. Yaramazlar bunun altında kalmayacak. Düşün bakalım ufaklık. Elini tükürükle ıslatıp saçını iğne gibi dikti. Tabii diğerleri de yapıyor. Yaramazlar bizimkilerin yoluna çıktı. Saçlarıyla balonları patlatıyorlar. Olamaz, nasıl da söndü havaları. Kahkahalar içinde gülüyorlar. Albay başlarına dikildi. Hepsini havada yakaladı. Elleri arasında sıkıştırıp çekiştiriyor. İşte hazırlar. Yaramazları patlak lastiklere yama yapıyor. Biri buraya. Evet, sonuncu da buraya. Sorunu çözdü. Bizimkiler mışıl mışıl uyuyor. Miniklerin elindeyse helyum gazı var. Balonları tek tek bu gazla şişiriyorlar. Tuvalete gidiyor. Şu yaramaza bakın, iki kapıyı da söküyor. Kapıları arabaya kanat gibi monte etti. İpi çözdü. Albay ve Dondon'un ayaklarına bağladı. Şimdi uçma zamanı.
Gökyüzünde nasıl da süzülüyorlar. Albay hala uyuyor. Şimdi gözlerini açtı. Havada ne işleri var acaba? Çok korktular. Bence korkmakta haklılar. Bizimkiler havada kuş gibi çırpınıyor. Eyvah, direksiyonu binaya doğru kırdılar. Koskoca binayı delip geçtiler. Özgürlük heykeli bile duruma şaştı kaldı. Hop, dikkat edin. Neyse geçti. Eyfel Kulesi'ne çarpmak çok kötü olur. Oh, ucuz kurtuldular. Yaramazların keyfi çok yerinde. Ne güzel manzara değil mi? Şuna bakın, denizi işaret ediyor. Dondon'la albayın hali çok fena. Suyun altıysa bambaşka bir dünya. İşte balık sürüsü. Albay birini yakalayıp mideye yuvarladı. Geriye kılçığı kalıyor. Bir komando gibi yukarı tırmanmaya başladı. Balığın kılçığıyla balonları patlattı ve sonunda inişe geçiyorlar. Yaramazların ödü koptu. Hoppa! Bizimkiler yumuşak iniş yaptı. Yaramazlar patlak arabayla yere çakıldı. Miniklere nasıl bir ceza kesecekler sizce? Gelin bakalım, gerçek uçuş dediğin böyle olur. Zavallı minikler cezalarını çektiler.